Bugün toplum sağlığını doğrudan etkileyen iki kritik alan olan davranışsal bağımlılıklar ve intiharı önleme konularında farkındalık oluşturmak, bilgi paylaşımında bulunmak ve daha etkin müdahale yöntemlerini hep birlikte değerlendirmek üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Davranışsal bağımlılıklar, dijital bağımlılıktan kumara, riskli alışkanlıklardan sosyal medya kullanımına kadar geniş bir yelpazede toplumumuzun her kesimini etkileyen, çağımızın görünmez ama hızla büyüyen sorunlarından biri haline gelmiştir. Bu nedenle bu alanda yürütülen çalışmalar yalnızca bir kurumun değil, hepimizin ortak sorumluluğudur. İşte bu sorumluluğu güçlendirmek adına bugün burada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Şanlıurfa Bölge Müdürlüğü ile İl Sağlık Müdürlüğü işbirliği ile önemli bir eğitim programı gerçekleştiriyoruz. Bugün paylaşılacak bilgiler sadece birer akademik bilgi olmaktan öte sahada çalışan personelimizin donanımını arttıracak, basın mensuplarımızın kamuoyunu doğru ve bilinçli yönlendirmesine katkı sağlayacak, kurumlarımız arasında işbirliğini daha da güçlendirecek niteliktedir.
Çok üzdü. İntihar var mı? Yok. Sadece bir yitirilen yaşam var. 25 yaşındaki bir öğretmen dün akşam yaşamını yitirdi. Uzmanlar intiharın kaynakları bölgenin sosyo-kültürel yapısı nedeniyle gizli kalınsın isteniliyor. Ve toplumsal baskı, aile içi şiddet, ekonomik zorluklar ve ruh sağlığına erişim hizmetleri de bazen bu konuda destekleyici olabiliyor. Ve yine buradaki rolünüzden bahsediyor olacağız. Neden bu eğitim? Bu eğitime neden
Alışveriş bağımlılığı, seks porno bağımlılığı, yeme bağımlılığı ve egzersiz spor bağımlılığı. Daha farklı davranışsal bağımlılık türleri de var. Ama bugün
Ne demek bu? O daha, o virgül, o kadar çok vaka var ki bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha işte sansasyonel yardım için 112 Alo 183 danışma hattı 7/24 hizmet vermektedir. Burada ne yapılmış? Yöntem belirtilmiş. Nasıl intihar etti?